Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nafaka arttırım ve indirim. Ferhat Bey, nafaka arttırım ve indirim davası açmak isteyen vatandaşlarımız ne yapmalılar, nereye başvurmalılar?
Öncelikle şöyle Zafer Bey, nafakaya ilişkin bir karar var ki zaten insanlar nafaka artırımı veya azaltılması yönünde bir talepte bulunabilsin. Öncelikle önceden verilmiş, aile mahkemesi tarafından verilmiş bir nafaka kararı olacak. Bu kararın işte taraflar örneğin o nafaka miktarını az buluyorsa bu yönde nafaka artırımı için dava açabilecek. Ancak nafaka miktarı da çok görülebiliyorsa, bir taraf kendisine yük olarak görebiliyorsa bu da yine mahkemeler tarafından verilecek kararla nafakanın azaltılmasını talep edebilmektedir. Bu tamamen nafakanın miktarındaki kişinin üzerindeki yüklediği yüke göre değişmektedir. Örneğin örnek üzerinden gidelim. Şöyle bir kadın veya erkeğe, genelde ülkemizde kadın lehine nafaka hükmediliyor. Bir kadına nafakaya hükmedildiğini, 300 TL nafakaya hükmedildiğini düşünelim. Bundan 2 yıl önce 300 liralık nafaka almaya devam eden bir kişi düşünelim. Burada 300 liralık nafakanın yetmeyeceğini düşünerek ülkemizdeki ekonomik koşullar ve işte enflasyon anlamındaki değerlendirmeler düşünülerek nafaka artırım davası açabilir ilgili kişiler. Bu dava aile mahkemelerinde açılacak. Bu konuda özel mahkemeler olan aile mahkemeleri bu konuda tarafların sosyal durumları, ekonomik durumları, gelirleri, giderleri bu konuda ciddi bir araştırma yapıyor. Bunun sonucunda da gerçekten kişinin aldığı nafaka az ise bu nafakanın artırılmasına karar verilebiliyor. Bunun sonucunda da ilamı icraya koyabilmek mümkün.
Peki nafakanın indirimi konusu nasıl oluyor? İndirilebiliyor mu yani?
İndirilebiliyor. Şöyle ki, örneğin bir eş düşünün, boşanma aşamasında ve nafakanın hükmedilmesi aşamasında çalışmıyor. İşte koca da çalışıyor, ciddi bir geliri var. Ancak daha sonra şartlar değişiyor. Örneğin eşlerden birisi nafaka ödeyen eş ciddi anlamda bir yoksulluğa düşüyor. Nafakayı alan eş ise bir zenginleşme haline girebiliyor. İş buluyor, kendine ticarete girebiliyor.
Miras kalabilir.
Evet, miras kalabiliyor. Bu anlamda zenginleştiği de tespit edilirse ilgili kişi, nafakayı ödeyen kişi fazla olduğundan bahisle yine aile mahkemelerine giderek nafakanın indirimini talep edebiliyor. Şunu da söyleyelim, en son daha güncel Anayasa Mahkemesi tarafından bir karar verildi. Kişi çalışsa dahi nafaka indirimi alamıyor. Yani en kötü ihtimal atıyorum 300 liraya sıfıra indirilemiyor yani.
Hı hı.
Kişinin asgari ücreti var örneğin. İşte bu adam diyor ki bu kadının artık maaşı var, kişinin maaşı var deyip tamamen sıfıra indirelim diye bir şey yapılamıyor. En son Anayasa Mahkemesi de böyle bir karar verdi.
Anladım.
Konu zaten kısa. Siz de gerekenleri söylediniz.
Evet.
Videomuzu
Aile mahkemelerine giderek ilgili kişiler dediğimiz şekilde bunu talep edebiliyor ve bunun sonucunda bir karar çıkarsa bunun da icra aşaması var tabi.
evet.
Önceki nafaka dosyası üzerinden o artırım miktarınca icra takibine konu edilip miktar artırılarak yok.
Yeniden icra takibi yapılmıyor yani.
İlla ki nafaka icra dosyası oluyor. O icra dosyası üzerinden artırımlar yapılarak miktar anlamında bu şekilde bir icraya konu edilebilir. Şurası da önemli. Bu artırım dava tarihinden itibaren hükmediliyor. Yani dava açtığınız saatten itibaren aynen orası önemli.
Karar tarihi değil. Evet.
O şekilde de icra takibine konu edilebiliyor.
Anladım. Zaten konu kısa.
Evet.
Siz de gerekenleri söylediniz Ferhat Bey. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler dileriz.